Herkese selamlar. Rastgele film serisinin serisine devam ediyorum. Ee, biraz size koli ihtiyacım falan vardı. Malum bir taşınma <clears throat> süreci içerisinde olduğum için. Ee, koliler işte yetiştiği gibi oldu, yetişmediği gibi oldu. Biraz daha temin ettim. Kökünden çözdüm işi. Filmleri kolye koyduğum için de e, <clears throat> o zaman işte şey olmuştu. Hepsini koyarım diye düşünmüştüm. Sığmadı falan fişman derken artık son filmleri de kolye koymadan önce tekrardan seriyi devam ettirmek istedim ve alabildiğince şöyle filmleri yine rastgele aldım. Vallahi yani format, e, içerik e, şey oldu. Tuttu. <laughs> Yani beğeniliyor. Güzel izleniyor. Teşekkür ederim ilginiz alakanız için. E, güzel oluyor yani rastgele filmleri, planlı programlı işler bazen olmayan işler bazen keyif veriyor insana. Ki normal hayatımda öyle bir insan değilimdir de. Yani rastgele film alıyorum. Şansımıza hatırladığım oluyor, hatırlamadığım oluyor. Israrla izleyin dediğim oluyor vesaire. Şimdi bolca aldım. Kaç tane aldığımı da bilmiyorum. Şimdi yanımda şöyle. Şimdi birinci filmden başlayalım laf uzatmadan. Host. Bu e, bir uzak doğu filmiydi. Hatırlıyorum. Sanırım Kore falan. Zevkli güzel bir filmdir. Korku olarak geçer ama çok da korku unsurları yoktur. Canavarlı falan. Güzeldir. Oo. Sağlam bir film. Köstebek. Köstebek filmi çok çok iyidir. Şiddetle tavsiye ederim. Güzeldir. Bunu şuraya ayıralım. Söylemeye gerek yok. İyi kötü çirkin. Baba yeni mi vefat etti? Öyle bir haberim var. Ee, şey haber gördüm gibi sanki dün gördüm herhalde. Yaşı da bayağı olmuştu. doksanı geçmişti. Vefat mı etti? Öyle bir şey mi var? Ee, bir usta daha vefat etti. Bugün onu da gördüm. Neydi ya? O da eskilerden, aynı yaşlarda hemen. Korku filmlerinin ağababasıdır. Çok iyidir. Texas Katliamı. İyi filmdir abi. İyi filmdir. Oo, çok severim. Çok severim. Bu ne zaman izlesem aklıma rahmetli babam gelir. O da çok severdi. Ee, Pele'nin oynadığı, Sylvester Stallone'un olduğu İkinci Dünya İkinci Dünya Savaşı filmidir. Ee, futbol üzerinden böyle bir yorumlanmıştır gibi diyeyim ben size. Çok harika filmdir. Baba filmine devam ediyoruz. Oo, Cinderella Man. Mükemmel filmdir abi. Ölümsüz bir film bunlar işte. Şu ana kadar vallahi baba filmine gidiyor.
Ee, Nit, Nit, ne, bu eski film. Ha şey ya bu tamam. E, Elm Sokak Kabusu'nun da Elm Sokak Kabusu tamam. Freddy Krueger işte Elm Sokak, Elm Sokak Kabusu'nun e, bir bölümü olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bruce Willis o da sıkıntılı. Sanırım Alzheimer oldu. Ona bir, bir ara öldü, öldü falan deniliyordu. Öldü mü ölmedi bilmiyorum. on altıncı blok çok güzel filmdir. Çok güzel filmdir. Tavsiye ederim. Arşivimde var ama bana hitap etmez. Hani sevmem. Bu tarz filmleri sevmiyorum ben. Şimdi Narnia günlükleri falan da var ya. Pek sevmem ben. Şey yapmaz. Yüzük, Yüzüklerin Efendisi falan da ben sevmem. O tarz bana hitap etmiyor yani. Kendi üzerinde tabii çok kaliteli filmler, güzel filmler ama bana pek hitap etmez ama arşivimde var. Uzakta o filmler de bana pek hitap etmez ama bu da zamanında isim yapmış güzel bir filmdi. Ama ben tavsiye etmem. Kendi adıma konuşuyorum. Her zaman olduğu gibi. Bayağı film aldım. Şey yapayım, hızlı geçiyorum. Çok güzeldir. Severim. Korku filmleri sevene duyulur. İkincisi. Üçüncüsü var mıydı bilmiyorum. Belki varsa da arşivimde kesin vardır. Çok güzel korku gerilim filmidir. Direkt tavsiye ederim. Bu da bana yani tam ortada kaldığım film. Küp serisi. Bilim kurgu tarzında bir filmdir böyle. Yani ilginç bir filmdir. Zamanında bayağı bir şey yapmıştı. Ee, ne derler ona? Sükse yapmıştım derler eski tabirleriyle. Yani olmasa olur ama ilginç filmdir. Yani bir göz atmanızda fayda var. Söyleme gerek yok. Baba, Baba serisi zaten hiç yani direkt. Çok güzel filmdir. Seri haldedir. Aksiyona doyum olmaz. Tavsiye ederim. Hmm. Otel serisinin zaten devamı gelmiş oldu. Söylemeye gerek yok. Bunlar sağlam film. Heh. Benim filmlerimden bir tanesi daha. Uçan to Yuma Treni. Western filmi. Mükemmel filmdir. Mükemmel. Çok güzel filmdir abi. Bu da güzel bir korku gerilim filmiydi. yirmi sekiz sonra öleceksin. Hoş. Güzel film. Sağlam film. Uzatmaya gerek yok. Yani o zaman yani şöyle olmuş oldu. Tekrardan yani e, şöyle yapalım. Öneriyorum. İzlemeyen varsa, yeni nesil bilhassa. Sana klasiktir. Direkt öner- öneriyorum. Mutlak surette izleyin. Korku filmi sevenlere öneriyorum. İzleyin. Çok iyidir. Orta şeker ama güzel filmdir. Tavsiye ediyorum bunları. Mutlaka izleyin. Çok güzel filmdir. Çok güzel filmdir.
Yine korku e, gerilim filmlerinden bir tanesi. Tavsiye ediyorum. Çok sağlam filmdir. Western filmidir. Çok klasiktir yani. Mükemmel bir ajan filmidir. Yine güzel korku filmi. İkinci kez tekrardan gösterdiklerim onaylıyorum ve dınanın filmler düştü. Sıkıntı olmaz. Öneriyorum. Zaten Otel serisinin birincisi. Çok iyidir abi. Bunları öneriyorum, öneriyorum yani. Tamam. Hadi kalın sağlıcakla.